Özel öğrenme bozukluğu nedir? Özel öğrenme bozukluklarına aynı zamanda özgül öğrenme güçlükleri de denilmektedir. Özgül öğrenme güçlüğü veya özel öğrenme bozukluğu kısaca şu demektir. Çocuk veya genç sahip olduğu zeka seviyesinden beklenilenin altında bir akademik veya sosyal beceri göstermekteyse o zaman altta yatan bir özgül öğrenme bozukluğu veya özel öğrenme güçlüğü olabilir. Dikkat etmemiz gereken şey özel öğrenme güçlükleriyle öğrenme gecikmelerini birbirinden ayırt etmektir. Öğrenme gecikmeleri çocuğa temel bir eğitim verilmemişse, annesi babası yeterince ilgilenmemişse, çocukların zekasından ve diğer yaşıtlarına kıyasla öğrenmesi gereken temel kavramlar ve akademik becerileri kazanmamasına sebep olabilir. Bu durumda öğrenme gecikmesi olan çocukların yaşıtları yakalaması için bir iki yıla ihtiyaç duyulabilir. Öğrenme gecikmesi olan çocuklarla özel öğrenme bozukluğu olan çocukları karıştırmamak gerekir. Öğrenme gecikmesi daha çevresel sebeplerden oluşuyorken özel öğrenme bozukluğu altta yatan beyin süreçlerini ilgilendiren nörogelişimsel bir bozukluk olarak tanımlanmaktadır. Şu anki tanı sınıflamasında tüm hepsi tek bir çatı altında toplansa bile aslında biz özel öğrenme güçlüğünü kabaca üç gruba ayırabiliriz. Herkesin çok bildiği disleksi dediğimiz okuma bozukluğu, disgrafi dediğimiz yazma bozukluğu, diskalkülü dediğimiz aritmetik matematik bozuklukları özel öğrenme güçlüklerinin alt dallarıdır. Benzer şekilde bu çocukların hepsinde tüm bu üç öğrenme bozukluğu ile ilgili sorun olabileceği gibi herhangi bir alt türde de özel öğrenme güçlüğü olabilir. Yine gelişimsel motor koordinasyon bozukluğu dediğimiz çocuklarda sakarlık, hantallık, sahip olması gereken bazı motor becerileri edinmekteki güçlükler de aslında özel öğrenme güçlüğü olan çocuklarda sık görülen belirtilerden bir tanesidir. Özel öğrenme güçlüğünün tanısı ne zaman konulur? Aslında aileler ve genel olarak toplumda yanlış bilinen şey, özel öğrenme güçlüğünün tanısının okul çağına kadar beklenmesi gerektiğidir. Özel öğrenme güçlüklerinde ne zaman destek almak gerekir? Özel öğrenme güçlüğünden şüphelendiğimiz zaman çocuğumuz üç yaşında da olsa, beş yaşında da olsa okul çağı dönemini beklemeden bir an önce bir uzmana başvurup çocuğun sahip olduğu becerilerinin veya çocuktaki var olan eksikliklerin bir özel öğrenme güçlüğü belirtisi olup olmadığının değerlendirilmesi gerekir. Okul öncesi dönemde özel öğrenme güçlüğünün yakalanması neden önemlidir? Çünkü çocuk gerekli yardımı alırsa, gerekli eğitsel desteği aldığı zaman çocuğun birinci sınıfa gitmesinde bir sıkıntı olmayacaktır. Bu şu demek, öğrenme sorunu olan çocukların okula devamsızlığı daha fazla olmaktadır. Okul reddi dediğimiz Okuldan kaçma da olmayan, hiç okula gitmek istememe gibi durumlar özel öğrenme güçlüğü olan çocuklarda daha sık görülmektedir. Aynı şekilde yaşıtlarından geri kalırsa, okuma yazma becerilerini edinmesi beklenilen sürede öğrenemezse ve bu becerileri kazanamazsa yaşıtlarından geri kalması, bu durumda kendisini başarısız, tembel veya beceremiyormuş gibi bir etiketle tanımlaması mümkün olabilir. Bu da çocukta özgüven düşüklüğü, daha ileri yaşlarda ise depresyonla birlikte devam edebilir. Yine aynı şekilde aileler çocuklarındaki özel öğrenme güçlüğünü atlayabilirler. Tembel çocuk veya zeka geriliği ile ilgili bir sıkıntısı olan bir çocuk şeklinde tanımlama yapabilirler ve çocuklarına gereken desteği göstermeyebilirler. Özel öğrenme güçlüğünün belirtileri nelerdir? Kabaca bakarsak okuma bozukluğu için çocuğun sahip olduğu takvim yaşı ve edindiği okul becerilerine kıyasla sınıfının gerisinde bir okuma hızı varsa, sık sık okuma hataları yapıyorsa, okuduğunu anlamak ve anlatmakla ilgili sorun yaşıyorsa bu çocukta bir disleksiden şüphelenmek gerekebilir. Diskalkülü dediğimiz matematik işlemlerinde ise çocuklar ilkokul ikinci, üçüncü sınıftaki işlemlerde çocuklar sorun yaşamazken daha ileri sınıflarda karmaşıklaşan işlemler ve artan problemlerde çocuklar matematiksel alanda sorun yaşayabilirler. Bu durumda çocuğun okuması yazması iyiyken matematik dersine karşı bir ilgisizliği varsa veya yabancı dil dersini keyifle dinliyorken matematik dersinde yaramazlık yapıyorsa o zaman bu çocukta matematik öğrenme güçlüğü olabilir diye düşünmek gerekir. Yazma bozukluğu nedir? Çocuğun sahip olduğu sınıfına ve takvim yaşına göre, yani zeka yaşına göre beklenen bir yazma hızı ve yazım kurallarına dikkat etmesi gerekmektedir. Çocuk öğrendiği ve sahip olduğu dil bilgisine rağmen hala hatalı yazıyorsa, eksik yazıyorsa, dil bilgisi ve o dilin kurallarına uygun yazı yazamıyorsa bu çocukta bir yazma bozukluğundan şüphelenmek gerekir. Benzer şekilde sınıf arkadaşlarından daha geride tahtayı deftere geçirmekte zorlanabilir veya yazmayla yazılı anlatımla ilgili olan derslerde sorun yaşayabilir. O zaman bu çocukların sınavlarını daha çok sözlü ve sözel anlatım şeklinde çevirmek mümkün olabilir. Yine sözel olmayan öğrenme güçlüklerinden birisi matematik güçlüğüdür. Aynı şekilde sözel olmayan öğrenme güçlükleri arasına çocuklarda sosyal iletişimle ilgili zorluklar, yine gelişimsel motor becerilerle ilgili zorluklar eşlik edebilir. Özel öğrenme güçlüğü nasıl tanı konulur? Özel öğrenme güçlüğü uzman bir çocuk ve genç psikiyatristi tarafından tanı konulur. Gerekli öğrenme ile ilgili zeka ve dikkatle ilgili incelemeler yapılır. Çocuğun ailesinden ve okulundan ayrıntılı gözlem ve hikaye alınır. Çocuktaki işlemler ve akademik süreçler gözden geçirilir. Gerektiğinde ise nöropsikolojik testlere başvurarak tanımız kesinleşebilir. Özel öğrenme güçlüğü olan çocuklarda ne gibi yaklaşımlar vardır? Özel öğrenme güçlüğü olan çocuklara eşlik eden herhangi bir psikiyatrik sorun yoksa genelde özel öğrenme güçlüklerinin tedavisi çocuğa yönelik hazırlanmış bireysel eğitim programlarıdır. Çocuğun yaşadığı güçlük alanı neyse, okuma mı, matematik mi, bu alana yönelik bireysel eğitim desteğinin alması önerilir. Aynı şekilde bu çocuklarda sosyal becerilerle ilgili zorluklar varsa bu çocuklara sosyal becerilerle ilgili de eğitsel destek verilebilir. Biliyoruz ki tanı almayan özel öğrenme güçlüğü olan çocuklar ergenlik döneminde daha fazla okul reddine, okuldan kaçmaya, ek kaygı ve depresyona daha çok sahip olmaktadırlar. Aynı şekilde kendilerini rahatlatmak için kendilerine uygun olmayan bir arkadaş grubuna dahil olabiliyorlar ve daha fazla alkol madde kullanımına sahip olabiliyorlar. Bu nedenle özel öğrenme güçlüğünü zamanında tanımak ve gerekli yardımı almak oldukça önemlidir.